Özellikle artık İsrail'in bu katliamından Amerika Birleşik Devletleri'nin de rahatsızlık duyduğuna dair bir takım haberler yeniden gündemde. Amerikan Başkanı Joe Biden'ın İsrail Başbakanı Netanyahu'dan rahatsız olduğu iddia edildi. Bir Amerikan dergisinde Politico'da yayınlanan köşe yazısında Biden'ın özel sohbetlerde İsrail Başbakanı'ndan söz ederken küfrettiği bile öne sürüldü. Son gelişmeleri hemen CNN Türk Washington temsilcimiz Yunus Paksoy'a soracağız. Yunus, kolaylıklar diliyorum. Nedir bu yazının detayları, bu iddianın detayları doğru olabilir mi? Herhangi bir açıklama var mı Washington'dan?
Bahsettiğin gibi ABD Başkanı Joe Biden'ın Netanyahu'dan memnun olmadığını biz ilk olarak kendi ağzından duymuştuk. Geçtiğim Aralık ayında yılbaşından önce yaptığı bir seçim kampanyası mitinginde, tabii aslında kapalı kapılar ardındaydı ancak gazeteciler de bulunuyordu. Kameralar kapalıyken burada bazı açıklamalar yapmıştı. Demişti ki Netanyahu ve ekibi değişmeli. Bu ben birçok İsrail başbakanıyla, devlet başkanıyla çalıştım. Ancak bu benim gördüğüm en muhafazakar, en aşırılıkçı hükümet demişti. Ve gelişigüzel bombalamaları Gazze'yi uluslararası desteği kaybetmelerine sebep oluyor demişti. Ve biz ilk kez Biden-Netanyahu ikilisi arasındaki bu gergin ortamı, bu gergin ilişkiyi öğrenmiş olmuştuk. Şimdi bu haberde şöyle bir şey deniyor. Biden'ın gizli görüşmelerde çalışanlarıyla birlikte yaptığı toplantılarda Netanyahu'dan kötü bir adam olarak bahsetti. Tabii bunun arasında bir de hani küfür var sonunda. Hani kötü bir adam bu dedikten sonra küfür de ettiği söyleniyor. Burada söyleyemediğimiz. Bu konu hakkında bir Beyaz Saray Sözcüsü şöyle bir şey diyor, cevaplandırıyor. Başkan böyle bir şey söylemedi, söylemezdi. İki liderin hem kamuoyunda hem de aralarında onlarca yıla dayanan saygılı bir ilişki var diyerek bunu yalanlıyor. Ancak şöyle bir bilgi daha verelim. Bu Aralık ayında bahsettiğim konuşmadan sonra Netanyahu'yu eleştirdiği ve uluslararası desteği dahi kaybetmesine sebep olduğu gelişigüzel bombalamalar konuşmasından sonra Biden ve Netanyahu 27 gün boyunca telefonda görüşmemişti. Sanıyorum ki 23 Aralık'tan sonra bir 27 gün görüşmediler. Yani ta geçtiğimiz ay görüşmüşlerdi. Bu da aslında şu sorulara sebep oldu. Gerçekten de bu ikilinin arası koptu mu? İpler gerildi mi? Hatta kopma noktasına mı geldi diye böyle bir spekülasyon da vardı Washington DC'de. Farklı haberler de çıkıyor tabii bu süreçte. Şöyle bilgiler de ulaştı, spekülasyon da diyebiliriz. Tabii hani gizli alınan bilgi de diyebiliriz. Biden'ın yardımcılarına İsrail'e gönderilecek mühimmatlar konusunda yavaşlatma yoluna giderek Netanyahu'yu bir çizgiye getirmeye, yani kendi bulunduğu noktaya getirmeye çalışabileceği de söyleniyor. Yani eğer silahlar yavaş giderse, bu akan para İsrail'e milyarlarca dolarlık yavaş gönderilirse belki o zaman istediğimiz noktaya getiririz tartışmalarının da olduğu söyleniyor. Ancak şu değişmeyen bir gerçek Büşra, onu söyleyebiliriz. Bu ikili arasında soğuk rüzgarlar esiyor bile olsa, doğru bile olsa bütün bu söylenenler, Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail arasındaki bu yardımlaşma finansal, askeri ve diplomatik olarak hala bitmiş değil. İşte daha geçtiğimiz ay Uluslararası Adalet Divanı'nda arka çıkmışlardı. Birleşmiş Milletler'in bir Filistin İnsani Yardım Ajansı'na bütün ödeneği kesmişti ABD. Tamamen arkasında durmuştu. Yani Biden ve Netanyahu ne kadar anlaşamıyor olsa bile ABD ve İsrail devletleri gayet iyi anlaşıyor gibi görünüyor.
Peki, çok çok teşekkürler Yunus Paksoy aktardığın bilgiler için.